Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saç editi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce karakterimizin şöyle e, şuradan başlayayım ben. Şöyle saçlarını o zaman böyle yapıyorum. Siz isterseniz böyle yapın ama ben kapatıyorum. Çünkü o zaman daha kolay oluyor arkadaşlar. Sonra şöyle ekrana fotoğrafını alıyoruz. Nasıl, siz nasıl yapıyorsanız öyle yapın. Sonra Ibis Paint adlı uygulamamıza giriyoruz. Hem bu kaç harften kaç yüzyıldan olabilir. İkisi için de geçerli. Ben şimdi almıştım zaten. Ay, çok hızlı konuştum. Ondan sonra arkadaşlar damlalık diyoruz. Ve şurayı şöyle kapatıyoruz. Ama bu e, şu kalemi kullanın. Yumuşak okul kalemi taşmam kapatırken. Buraları böyle kapatıyoruz. Şimdi ben bunu biraz büyüteceğim. Boyutunu siz ayarlayacaksınız. Saçın e, şu yerlerine göre. Arkadaşlar. İlla yapmak zorunda değilsiniz bunu. İsteyenler yapabilir, isteyenler yapmayabilir. Ama ben yapıyorum çünkü böyle daha güzel oluyor. Ben şunları kısaltıyorum. Yani çok kişi böyle yapıyor. E sadece şu burayı yapsanız yeter zaten. Sadece şuraları yaparım. Böyle ondan sonra zor oluyor çünkü. Buralar. Şimdi arkadaşlar bu rengi almıştık ya. Şimdi burada şu e, ele basıyoruz. Burada yumuşatmayı zorla. Hepsini yüzde yüz yapıyoruz. Sonra böyle bunu siliyoruz. Sonra bunu katman ekliyoruz. Sonra kırpma diyoruz. Ve çoğalt diyoruz. Şimdi ise arkadaşlar buradan ya hair seçiyoruz. Ama bunun için reklam izlememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar. Ee, bazılarında reklam açılmıyor. Hı. Tamam arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bir tane daha katman açıyoruz. Bunu da kırpma diyoruz. Ve buradan çoğalt diyoruz yine aynı şekilde. Şimdi ise arkadaşlar burada yuvarlak fırça normal alıyoruz. Ve bunu biraz da açıyoruz. Evet, şimdi yapıyoruz. Bir dakika.